Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Prefabrik ev sandviç panel duvarlarını size paylaşmıştım en son videomda. Yeni izleyen arkadaşlar için önceki videolarımı izledikten sonra bu videoları takip eder izlerlerse kendileri için daha iyi olur. Çünkü biz sıralamaya göre gidiyoruz şu anda. Kimisi en son paylaştığım videoyu izliyor. Bir öncekini bilmiyor. Bir önceki videodan sorular soruyor. Ben elimden geldiği kadar yeni videolar onları da ekliyorum. En son sandviç panel duvar yapımını paylaşmıştım sizinle. Şimdi birçok arkadaş bu sandviç panelleri birbirine nasıl ekleyeceğiz, nasıl ekliyoruz, malzemesini nereden buluruz, nereden bulacağız gibi sorular sormuş. Bunları şimdi anlatacağım size, bağlantı elemanlarını, şu U'lar nasıl yapılıyor, neye göre yapıyoruz şu malzemeler. Yalnız ben önce şunu söylemek istiyorum. İnternette benim videolarımın altına bazı arkadaşlar yorum yapıyorlar. Bunlar beni hem güldürüyor hem de buradan cevap vermek istiyorum. Yok sandviç panel böyle yazılmaz, sandviç diye yazılır. Yok şu şöyle yazılmaz, böyle yazılır. Şimdi arkadaşlar bunlar nasıl yazıldığını ben de biliyorum. Evet, ben sanayide yetiştim. Yalnız bu işin okulunu da okudum. Nasıl yazıldığını biliyorum. Yalnız ben kendi halkım, kendi milletim için bu videoyu çekiyorum. Onların Google'a nasıl yazdıklarını bildiğim için başlıkları bu şekilde koyuyorum. Yoksa ben de İngilizce karakterle yazarım ama o zaman kimse bu videolara ulaşamaz. Onun için ben doğal, yani halk dilinden yazıyorum onları. Yoksa bilmediğimizden değil. Şimdi sandviç paneli en son paylaştık. Bu U bağlantı videolarım da vardı benim daha önce, böyle prefabrik hileleri diye bir videom var. Orada bunları paylaştım. Yalnız şöyle bir durum var. Bazıları dalga da geçmiş. Ya işte bunu kendi yapıyormuş da bilmem neymiş de bunlar hazırsa. Evet, hazır satılıyor arkadaşlar. Yalnız işin sıkıntısı şu. Şu U'ları ben kendim büktürüyorum. Bunları kendi büktürmemdeki sebep bu malzemeler kalın olarak piyasada yok. Yani ben şu anda bunları 2 milim galvanizli sacdan bastırdım. Piyasada hazır prefabrik U'ları, haşları, kapı malzemeleri, pencere malzemeleri. Bak mesela bu haş. Hazırlanmış bir haş malzemesi bu. Bunlar hazır aldığınız zaman hazırda bunların kalını yok. En kalını 1.2 milim var piyasada. Daha kalınını bulamazsınız. Bunu bulabilen varsa bana da söylesin, ben de boşuna uğraşmayayım. Ben de gideyim onlardan alayım. Yani bunlar bayağı bir süreç. Bakın burada bir sürü malzeme hazırladım. Burada bir evin malzemesi var. Onu kuracağım. Kurarken de tekrar video çekeceğim. Sandviç panelleri de hazırlamıştık. Videoda var. Bunları bizim kendi yapma sebebimiz bunları kalın malzeme olarak piyasada bulamamış olmamız. Yok yani. Hazırda fabrika üretmiyor. Biz bunları 2 milim galvaniz sacdan büktürdük. Burada bir evin malzemesi var. Bu malzemeyi ben Mersin sanayisinde Bezmez profil var. Orada büktürüyorum. Uzun süredir de aynı arkadaşlarla çalışıyorum. Siz de Mersin'deyseniz orada büktürebilirsiniz. Benim verdiğim ölçülerden de size büküp verebilirler. Sıkıntı yok.
Büktürüyoruz. Büktürdükten sonra kaynatıp bu hale getiriyoruz. Pekala nasıl oluyor bunlar? Şimdi arkadaşlar bunlar 3-4 parça. Mesela şu pencere malzememiz. Bakın altında 1 metre bir parça. Üstünde 1 metre bir parça. 50 santim bir parça. Üstte 50 santim, alta 1 metre koyuyoruz. Pencere yerimiz oluşuyor. Pencerenin olduğu yeri boş bırakıyorum. Hazır haş kullandığınız zaman bu pencerenin kenarları da giydirmeli oluyor. O zaman mermer veya söve kaplama yapamıyorsunuz. Biz bunları ben boş bırakıyorum. Mesela şurada kapı malzememiz var. Kapı malzememizin bakın alt tarafında hiç parça yok. Direkt U. Şöyle göstereyim size yakından. Direkt U. Bunların kaynatması da kaynağın amperini yükseltip birbirine yapıştırıp bastınız mı deliniyor yani. Delip karşı tarafa yapıştırmış oluyorsunuz. Punta gibi bir şey. Şimdi arkadaşlar bunları kalın yapmamızın sebebi her ne kadar galvanizli olursa olsun bu krom değil. Çürüyor yani. Bunu çürümesinin önüne geçemiyorsunuz. Ne kadar kalın olursa o kadar daha dayanıklı oluyor. Normalde hazır bir U'dan H'tan bir ev yaptığınız zaman yaklaşık 120 metrekare bir ev 3+1. Hazır U H kullandığınız zaman ortalama ağırlığı 240 kilo geliyor malzemenin tamamı. Biz bunları 2 milim sacdan bastırdık. 1 ton 300 kilo sadece UH giderimiz var. Yani bunlarda ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Kimisi yorumlarda yazmış. Ya demiş bu sacın ne kadar kalın olduğunu biz nereden bileceğiz? Bazı esnaflar var işte sağlam iş parası alıp dandik iş yapıyor. Bunlarla nasıl başa çıkacağız? Evet doğru söylüyorlar. Böyle esnaflar da var. Yani gerçekten işin hakkı olan parayı alıp hakkı olan malzemeyi kullanmayan. Arkadaşlar bunun için de internetten girip işte herhangi bir internet sitesinden bir kumpas alabilirsiniz. Kumpasla bunların kalınlığını şurada ben size kumpası da göstereyim. Bunun ismi kumpas. Bununla sacların kalınlığını ölçebilirsiniz. Mesela şu şekilde tutup sacın kaç milim olduğunu görebilirsiniz. Şimdi bu videoda bu netleşir mi bilmiyorum. Ben size şuradan mesela bu sacın ölçüsünü alıyorum. Arkadaşlar bakın bu direkt 2 milim bu malzeme. Bu kumpası kullanabilirsiniz. Kumpas kullanmak ayrı bir eğitim istiyor. Kumpasın nasıl kullanıldığına dair YouTube'da da videolar var. Ayrıntılı bir şekilde. O kumpas kullanmayı öğrenebilirsiniz. Bu pahalı bir şey değil. Ben bunu Mersin sanayisinde Borocivata'dan aldım. 100 lira civarında. Bunu ayda bir, iki ayda bir alıyoruz. Yoksa kalibrasyona göndermek lazım. Ayarı bozuluyor kullandıkça. Bir kumpas alacaksınız. Ya ben kumpas kullanmayı öğrenemedim, zorlanıyorum diyorsanız o zaman da bunun elektronikleri var. Yani böyle sayılar üzerindeki yazılarla değil de işte bunu direkt dijital olarak gösterenleri var.
İnternetten bir kumpas siparişi verebilirsiniz. Bu kumpasla her şeyi ölçebilirsiniz. Bu sacların kalınlığını ölçebilirsiniz. Çatıda kullanılan sacın kalınlığını ölçebilirsiniz. Yani her türlü yerde bunu kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar U'larımızı, H'larımızı hazırladık. Mesela bakın şurada değişik bir U'muz daha var. Bunu da yine sanayide büktürdük. Ben hepsini kendim büktürüyorum yani. Bunları çiziyorum, veriyorum, büktürüyorum. Mesela bunu biz tavanda kullanacağız. Dış kanatta. Buraya asma tavan binecek. Tekrar bir asma tavan için yeniden bir malzeme atmamıza gerek kalmayacak. Şuraya, şu kısma asma tavan binecek. Mesela şunlar zemin U'larımız. Bunları zemine dönüyoruz. Yere, sandviç paneli yere döşerken. Şimdi size bir ayrıntı daha göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın şuralar ispiralla yarmışım, görüyor musunuz? Bak üstleri yarık. Bunu yarmamdaki sebep bu U'lara geçirirken şuralar böyle esnediği zaman alttaki U'nun içine rahat geçsin diye. Şimdi bu yapacağımız binanın normalde betopanlar, duvarlar katlı bina olduğu için ikinci katın duvarları yapıldıktan sonra betopan döşenmesi lazım. Yalnız bizim işin gereği bir ihtiyaç durumundan dolayı biz duvarları yapmadan betopanı döşedik. Onun için de zemin U'larını bu şekilde ayarladık. Bakın arkadaşlar. Bunları niye böyle ayarladık? Bunları ben şimdi montaj yapacağım. Montaj yaparken de size yeni bir video çekeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Şimdi şurası bizim duvarımızın dış cephesi olsun. Bu malzemeyi biz dış cepheye şu şekilde oturtturacağız. Şu şekilde. Yani burası betopanın olduğu kısım olacak. Burası da dış cepheye gelecek ki yağmur buradan vurduğu zaman binanın içerisine vermesin. Aynı şekilde buradan da 1 santim tırnak attık. Bakın burada da var. Yani burada iki parça bükülmüş malzeme var bakın. Gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar bu işin detayları, inceliği çok fazla. Size tavsiyem birincisi ölçme değerlendirme. Yani malzemenin ölçüsünü almayı öğrenin. Malzeme nasıl ölçülür? Yani ben şimdi bir usta geldi, bu 2 milim dedi. Sen ölçmeyi bilmiyorsun, tamam 2 milim. 1,5 dedi, 1,5. Hele bir de bu üçkağıtçı ustaların bazıları var. Sizin işten anlamadığınızı bir anlarsa var ya, o zaman yandınız işte. Yani o kumpası siz kullanmasanız bile işi yaptırırken işi yapan usta o kumpası sizin elinizde görsün. Ya bak adam kumpasla geziyor. Yani ölçmeyi bilmiyorsun ama kumpası yanında bulundur, elinde dursun. O zaman sizi büyük bir ihtimal kandıramayacak. Yani kandıramaz yani. Arkadaşlar dediğim gibi malzemeler bu. Ben şimdi bunu size çektim. Ben bunun montajını da büyük bir ihtimal önümüzdeki hafta yapacağız. Niye önümüzdeki hafta? Sıralama var. Bunu yapacağım yer buraya yakın.
Şehir dışında başka ekiplerimiz var. Ben bunu burada kendim yaparken kendim yaptığım işlerde size video çekeceğim. Oradakileri de ben yapıyorum yalnız sürekli ekibin başında duramadığım için orada video çekmiyorum. Şu anda Adana Yumurtalık'ta Çinlilerin şantiyesinde bir prefabrik kurum söküm işlerimiz var. Ekip orada çalışıyor. Önümüzdeki hafta gelecek. Ben bunları dükkanda boş dururken hazırladım. Olay bu arkadaşlar. U'larımız, H'larımız, ben bu şekilde bunları hazırladık. Şimdi montaja gideceğiz. Montaja gittiğimizde de ben bunların videolarını hazırlayacağım. Yine nasıl montaj yapıyoruz, nasıl takıyoruz. Sandviç panellerimizi zaten hazırladık. Bir önceki videomuzda var. Daha önceki videolarımızda malzeme detayları var. Yeni gelen arkadaşlar önceki videolarımıza baksınlar, incelesinler. Altına yorum yapan, yani çok değil, 100 kişide bir kişi iki kişi çıkıyor dalga geçmeye. Eminim ki onlar da bu işin yalan dolan kısmıyla uğraşan kişiler, işlerine gelmiyor paylaştıklarım. Hatta beni tehdit edenler bile var. Sen bunu niye ifşa ediyorsun? Niye bu meslek ifşa edilir mi? Arkadaşım, herkes rızkını yer. Ben mesleği herkese öğretiyorum. Şimdiye kadar aç kalmadım. Yanımda gelen elemanlara da öğretiyorum. Benim yanımda iş öğrenip gidip iş yapanlar var. Hiçbir zaman benim rızkım kesilmedi. Yani bu işi müşterinin öğrenmesi kimseye zarar vermiyor. Bana bir zararı yok. Sana niye zararı var? Çünkü sen müşteriyi kandırıyorsun, dolandırıyorsun. Kandırıp dolandırdığın için de benim bu paylaştığım videolar senin işine gelmiyor. Zaten ben senin gibi insanlar, sizin gibi insanlar yüzünden bu kanalı açtım. Müşterileri kandırıp dolandırıyorsunuz diye açtım. Bu videomu izleyen o üçkağıtçı dolandırıcılara da söylüyorum. Hiç muhalefet etmenize gerek yok. Bakın ben bütün malzemeyi nereden alındığını, nasıl alındığını, nasıl yapıldığını, kar marjının ne kadar olduğunu hepsini paylaşıyorum. Yani ben istiyorum ki bu iş öyle bir duruma gelsin ki usta sadece gelsin işi yapsın. Malzemeyle malzeme müşteri kendisi alsın malzemesini. Çünkü çok büyük sıkıntı yaşıyoruz. Çok insanlarımız dolandırılıyor, kandırılıyor. Bak benim dükkanım 2008 yılından beri aynı yerde. Biz dededen gelme, ben 2008'de kurdum. Yoksa meslek daha eskiye dayanıyor. Asıl mesleğimiz demir çelik. Ne kapımızı çalan var, ne bize üçkağıtçı diyen var, ne dolandırıcı diyen var. Bir sürü videolarım var, bir sürü takipçim var. Altında bir tane var mı bu adam bizi kandırmış, dolandırmış, çarpmış? Yok. Yapmıyoruz arkadaşlar. Biz işi yaptırmasını bilen bilinçli insanlara bilinçli iş yapıyoruz. Bir de şöyle bir şeyim var. Mersin dışına iş yapmıyoruz. Yani şehir dışına çıkamıyoruz. Çünkü buradaki işe yetişemiyoruz. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Belki bugün işinize yaramaz. 1-2 sene sonra bu videolara ihtiyacınız olabilir. Çünkü herkes geçim derdinde. Geçim için ev lazım, aş lazım. Yarın bir eve ihtiyacınız olur. Kötülüyorlar prefabrik. Prefabrik kötü değil arkadaşlar. Prefabrik ev gerçekten sağlam, kaliteli bir ev. Yalnız malzemeyi kaliteli kullanacaksınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.